İnsanların iyiliği için ortaya çıkartılmış, sohbet etsinler diye yapılmış bir platform olduğunu düşünmek hakikaten akıl sağlığına aykırı.
Sevgili dostlar, yine bir videoda karşınızdayız. Araştırmacı yazar Haluk Özdil hocamla beraberiz. Hocam nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederim. Her şey yolunda diyelim. Kendimiz adına yolunda, başkaları adına da yolunda mı? Ya aslında yolunda falan değil. Hiçbir şey yolunda gitmiyor.
Yol
Seviyorlarmış. Ya Allah aşkına bir fırsatını bulsalar bir kaşık suda boğacaklar. Meraklanmayın. Yani fırsat buldukları zaman yapacaklar.
şu süreçte dokunmazlar da bir 2025'ten sonra bir susturmalar başlar.
Bir uğraşacaklar bayağı. Evet.
Şimdi küreselci diyoruz. Bazı mecralar da var. Kullanıyorlar ki medya onlardan, o mecralardan birisi ve orada platformlar var.
Evet.
Tabii yıllardır kullanılan platformlar da var. Facebook onlardan birisi. Biz böyle bazı isimleri bu kimdir başlığıyla da bir seri de açmıştık ki Elon Musk'ı konuşmuştuk.
Evet.
Onu da eğer izlemediyseniz kanalda var. Elon Musk kimdir, kim bu adam diye bir videomuz var. Mark Zuckerberg. Tabii gençliğinden alınması, tepeye çıkması, Facebook'un sahibi Meta olarak değiştirdi. Metaverse'in kurucusu, baktığımızda bambaşka şeyler var ama tabii bir sürü de arkasında davalar, işte bilgilerin sızdırıldığı, satıldığı, seçimlere bir şekilde operasyon çekildiğiyle ilgili de hep gündemdeydi.
Tabii ki.
Hani çok da böyle şey değil ya, hani öbürü işte yok otoparkta bulmuş, YouTube'u yapmış, bilmem kim 3 tane arkadaşını, ilkokul arkadaşını bulacakmış da bilmem ne site yapmış, garajda yapmış falan filan.
Yani hep garajda yapıyorlar ya, ilginç olan o.
Garajda mı yapmış?
Öyle deniyor.
Yaptırmışlar mı?
Yani işte ya şimdi şöyle bu arkadaş hesapta bir garajda, hep garajda çalışıyorlar.
Ya da kim bu Mark Zuckerberg?
Amerika'da çıkan bu tipler hep garajdan çıkıyor. Şeyde Elon Musk da oradan çıkmış. <laughs> Neyse yani bu garajın ne özelliği varsa abi ben ha nasıl bir garajdır?
Hangi garaj bu?
Yani insan üretme makinesine dönmüş. Garaja bindiğimiz zaman, hani girdiğimiz zaman hele öyle küçük evlerin yani yağ kokusundan, benzin kokusundan ya da ne bileyim örümcek ağlarından ha
O mu acaba şey mi açıyor, zihin mi açıyor acaba?
yani demek ki açıyor örümcek ağlarının falan etkisi var. Ya bu bir oyun. Tamam mı? Bu iğrenç bir oyun. İnsanlara böyle satıyorlar. Gençlere, Z kuşağını böyle kandırmak durumundalar. Bak diyorlar, küçücük bir garajdan trilyoner çıktı. Trilyoner olabilmek için, hele bunlar gibi olabilmek için oho, o Illuminati şeyinin piramidini tek tek çıkman gerekir. Hepsinden izin alman gerekir. Adamın aklını alırlar. Öyle kimse kimseyi büyütmez. Hatta bırak şunu, sen bir işletme kur. O işletmen birden zıplasın. Hani şöyle 1 milyar dolara doğru falan giderse var ya, hepsinin dikkati senin üzerinde olur. Seni eğer kendilerine uygun bulurlarsa Çekerler yanlarına, önünü açarlar. Uygun bulmazlarsa bir kaşık suda boğarlar. O 1 milyarı da elinde patlatırlar.
Satın alırlar. Aynen bitirirler.
Yani hatta hayatınla bile oynarlar. O yüzden bunların hepsi hikaye. Şimdi Mark Zuckerberg'e geldiğimiz zaman işte 2004 yılında Harvard Üniversitesi'nde şey kuruyorsun. Tamam mı? Bir Facebook platformunu kuruyor. O zaman Facebook yok. Facebook ilk kurulan hangisiydi? Murat şeydi. Facebook'ta ama 2004 yılında başladı. Ondan sonra YouTube geldi. Twitter falan yok. Twitter çok geç geldi. Onların ardından geldi. Bu ikisi öncelikli. Hadi şeyi Google kurdu. O zaten hani büyük bir kuruluştu zaten. Devam etti. Fakat bu arkadaş birdenbire 2004 yılında ortada hiçbir şey yokken birdenbire bir fikir geliyor aklına ve tutuyor. İşte Facebook'un ilk halini oluşturuyor arkadaşlarıyla. Sonradan bak çok ilginç olan şu. Hepsine tek tek kazık atıp biliyorsun 2-3 tanesiyle mahkemelik oldu ama attı onları dışarı yani. Adam tam bir ne diyeyim şey neyse argo konuşmak istemiyorum yani ha biraz böyle kibar konuşalım.
Erbap, erbap, erbap diyelim.
Adam bu işlerin erbabı olmuş. Yani hepsini devre dışı bıraktı. Sonuçta bir imparatorluk kurdu. Böyle bir imparatorluk dünya çapında imparatorluk kuracaksın. Amerikan devletine bile hani zaman zaman kafa tutacaksın ama Amerikan devleti el altından sana destek verecek. Düşün. Böyle bir yapıyı oluşturmak için arkanda o dediğimiz küresel yapıların olması gerekir. Geçen videoda anlattım sana. Dedim ki bu adam daha hiçbir şeyken Harvard Üniversitesi'ne girmiş, yıl 2002 galiba oralarda daha tüyü bitmemiş. Zaten tüysüz de hani iyice o zaman şey. Rockefeller karşısındaki iş adamına bu çocuğa dikkat et diyor. Gelecekte bunu yıldız yapacağız. Bir kere bunları bilmemiz lazım. Demek ki bu kadar büyük teknik hani olanaklar, bu kadar büyük teknik yaklaşımlar öyle gökten vahiyle inmiyor. Yani bunun için sana elektronik mühendisleri lazım, mühendisler lazım. O mühendisleri nereden edindin kardeşim? O kadar teknolojiyi nasıl kurdun? Bunun o kadar yazılımcıyı nereden buldun? Bunları Zuckerberg falan yapmadı. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok yani. Dolayısıyla bunlar oluşturuldu. Zuckerberg bir figür olarak ortaya kondu. Evet, zeki mi? Zeki zaten bu Illuminati dediğimiz yapı zeki adamları seçiyor. Yani bugün seni de seçebilir Murat. Atıyorum işine gelirse gelir Türkiye'de. Tamam kardeşim der, ne kazanıyorsun? 10 milyon mal sana 100 milyon diyebilecek tipler bunlar. Yani derlerdi. Çünkü niye? Senden elde edeceği para milyar, trilyon dolar olacaksa ne var sana 100 milyar verir yani. Onlar için para değil onlar. Yani parayı zaten basanlar onlar, unutma. Kağıt basıyorlar zaten. FED yoluyla. Yani sonuçta biz bu tarafa baktığımız zaman karşımızda bir figür. Zuckerberg'i görüyoruz ama Zuckerberg şöyle bir durumu da var. Amerikan derin devleti tarafından çok uzun süre Sadece ve sadece insan fişleme adına kullanılan bir platform oldu Facebook. Çünkü bütün kimlik bilgilerini, verilerini hepsini topladılar.
Veriler kaydoldu.
Biz bunları hani 2000 galiba 14 yılındaydı o ünlü Amerikan hani ihanet eden bir casus vardı, şeye kaçtı. Adını unuttum şimdi. Neyse söylerim birazdan. Rusya'ya sığındı ya.
Hı hı.
Şimdi mesela o adamın itiraflarında biz ne gördük? O eski FBI çalışanı, daha sonra CIA'de çalıştı. Hawaii'de görevliydi bu yazılımcı. Dedi ki biz Facebook üzerinden takibe başlardık.
Hı hı.
Facebook'un bütün hesaplarına giriyorduk dedi.
Evet.
Mesela örnek vermişti o zaman. Dedi ki Porto Rico'da bir tane şüphelimiz var bizim. O şüphelinin teyzesiyle olan yazışmasına ulaşıyorduk dedi. Facebook üzerinde mesajlaşıyor ya. Onun teyzesi zavallı bir kuaför. Onun konuştuklarına ulaşıyorduk diyor. Mesela kocasıyla konuşuyor veya sevgilisi var onunla konuşuyor veya akrabalarıyla. Bu sefer onlara da ulaşmaya başladık derken o bir kişilik başladığımız ağ bir anda 100.000 kişiye çıkıyor dedi. Ve dolayısıyla o hani birbiriyle hepsi bunlar bağlantılı ya, inanılmaz bir ağ kurduk dedi Facebook sayesinde. Bir kere herkes bunu bilsin. Yani Facebook'un ya da sosyal medyanın ne işe yaradığını anlatıyorum istihbarat örgütleri adından. Ve inanılmaz dünya çapında bir ağ kurduk. En küçük Afrika devletine kadar bir bilgi sahibiydik. Hepsinin hayatlarına girdik. Ki adam hani biraz da böyle vicdan azabı çekiyor. Rusya'da yaşıyor şu an. Aranıyor. Amerika'da ölüm emriyle aranıyor. Yani idamla yargılandı ihanetten. Şu an Rus vatandaşı zaten. Ve nerede olduğu belli değil. Rusya koruyor onu. Ve adam şöyle dedi. Birçok günahsız insan bu yüzden işte hayatını kaybetti ya da tutuklandı anlamında açıklama yaptı. Facebook bu işlere yaradı. Facebook sadece hani insanların iyiliği için ortaya çıkartılmış, sohbet etsinler diye yapılmış bir platform olduğunu düşünmek hakikaten akıl sağlığına aykırı bir şey. Yani bunu düşünen kim varsa acırım o insana. Dolayısıyla her platformu böyle düşünmemiz lazım. Bakın bu Facebook'un değeri şu an 1 trilyon dolar civarında. İşte Amazon gene aynı şekilde. Ondan sonra Twitter daha düşük. Daha düşük onun miktarı, onu söyleyeyim yani. En kötüsü Twitter. Şimdi biz Twitter'ı çok büyüttük değil mi?
Elon Musk aldı onu en son. Ne kadar almıştı?
Ya 44 milyar dolar aldı.
44 milyar dolar.
En düşük para o. Yani bak bir taraftan 1 trilyon dolar Facebook değer biçiliyor. Twitter dünyada 14. sırada. Türkiye'de bir abartılıyor. Aşırı biçimde abartılıyor ama bunun sebebi tabii Trump. Oradan attığı tweetlerle orayı öne çıkardı.
İşte siyasiler de onu bir platform görüyorlar paylaşım için.
Ha. Şimdi şöyle düşün. Bu kadar trilyon, hele Google'ın inanılmaz, Apple'ın inanılmaz büyük şeyi var, bir masrafı var. Trilyon dolar değerli ve sana bunu bedava sunuyorlar. Niye bedava sunuyorlar? Sizlere neden bedava bu hizmeti sunuyor? Instagram'dan tut Meta'ya kadar. Ya Alan da, orada satılan da, satışa çıkan da, alıcı da sizsiniz.
Mal sizsiniz.
Bak yani mal sizsiniz, meta sizsiniz ya da biziz.
Mal biziz.
<laughs> Yani bizi kullanıyorlar. Dünyada en değerli şey insan verisi diyoruz. İnanmıyorlar. Niye inanmıyorsunuz? Verileriniz çok önemli. Verileriniz için bu kadar para harcıyorlar. Yoksa bu platformların hepsi, o film platformları var ya, Netflix gibi sizden para talep ederler. Bu kadar büyük para harcayıp da size bedava hizmet veriyorlarsa eyvah ki eyvah, bunun altında bambaşka şeyler var demektir. Yoksa zaten buradaki amaç şu, niye bedava veriyorlar? Eğer parayla vermiş olsalardı kısıtlı bir çevrede kalacaktı. O parayı herkes ödeyemeyecek, ödemek istemeyecek, boş versene diyecek. Ama bedava olduğu için Afrika'nın bilmem ne köyüne kadar yaydılar. Böylelikle ne oldu? Fişlenecek 8 milyar insan ellerinin altına geldi. Fişlenmeyi de bırak, 8 milyar insanı tabii ki veri deposu olarak kullandılar.
Manipüle de edebiliyor artık.
Tabii ki manipüle etmek için harika bir fırsat çıktı. Yeni kuracakları dünya düzenini empoze etmenin en kolay yolu. Orada anlatıyorlar. Bambaşka dünyalar sunuyorlar. Yani bambaşka şeyler anlatıyorlar. Mesela Instagram'ı düşün. Herkes mutlu mesut. Değil mi? Instagram'da cıvıl cıvıl fotoğraflar. Gerçek o mu? O cıvıl cıvıl fotoğraf çektirenlerin hayatlarına bakalım bir. Öyle bir yok. Ama orada öyle. Çünkü orada öyle bir sahte dünya kurulmuş. Herkes uyuyor. Adam çöplükte yaşıyor. Instagram'da böyle yapıyor. Harika bir poz veriyor gülerek. Diyorsun ne mutlu ha, Manhattan'da gibi.
Manhattan'da yaşıyor.
Yani şeyde de öyle. Şimdi Meta'da daha korkunç bir şey oluşturmaya başladılar. Yetmedi çünkü bu oluşturdukları. Bu sefer sanalın içine çekecekler. Yani sanalın içine çektikleri zaman artık tamamen manipüleden de geçti. Manipüle etmekten artık koyun gibi yönetecekleri 7-8 milyar, belki bir kısım hani her şeye karşı çıkanlar olacak, tamam mı? Onlar bir avuç bırakılacak. Onlar toplum dışı ilan edilecek. Zararlı varlıklar ilan edilip, tamam mı? Sistemi kuracaklar. Daha basitini anlatayım. Benim çocukluğumda sinema salonları vardı ve fulldü, full. Full. O Türk filmleri yeni geldiğinde Ayan Işık, Fatma Girikler'in falan dönemi.
O şeyler de vardı. Açık hava sinemaları falan.
Açık havası da fulldü, yer bulunmazdı bilet. Kapalı da öyle, millet iç içe otururdu. Şimdi bugün sana gelirken onu düşündüm. Dedim ki şu anda o sinemalar, o dar koltuklar, yan yana değiyorsun da yani. Olsaydı gider miydim? Bak bizi bile soğutmuşlar. Yok dedim, gitmezdim. Şu an olsa hani öyle bir şey, öyle sinemalar gitmezdim. Niye? Çünkü bizim evimize soktular o platformları. Ne yapıyoruz? Büyük ekranda sinema gibi seyrediyoruz sinema modunda. Yetmedi. Şimdi bir de üç boyutlular geldi Metaverse ile birlikte, hani benzeri.
İçine giriyorsun artık.
İçine giriyoruz. O zaman bana ne diyorum ben? Niye milletle seyredeyim? Tekilleştirmeyi bir güzel başardılar. Bak buradaki bütün amaç o. Sinema sektörünü bile öldürmeyi göze alıp bilerek yaptılar ama sinema sektörünü öldürmediler. Platformlara taşıdılar.
Tabii prodüksiyon devam ediyor.
Yani sadece sinema salonları ölüyor. Sinema salon sahibi. Onlar da onların umurunda değil.
Belki şu olabilir ama sinema salonları hani ölüyor mevzusu şöyle bir şey değiştirebilir.
Çünkü daha güzel oldu böyle. Ölüyor. Maalesef ölüyor.
Belki bu metaverse kavramları sinemaya taşıyabilirler.
Doğru.
Koltuğa oturduğunda 500 kişiyle beraber gözlük takıp bir şey yapabilirsin gibi bir yere çevirebilirler.
İşte şeyde var. Şu an var İstanbul'da öyle. Bunlar da normalden çok daha pahalı sinemalar. Zaten kendisini kurtaran sinema salonları öyle olacak. Sen sektörün içinden geliyorsun.
Şeyleri vardı işte 5G'ler, 8G'ler falan bunu
5G'de tamam. Yani bütün filmler o formatta çekilecek.
şeyleri vardı.
Başka türlü sinema salonlarının gördüğüm kadarıyla ayakta kalma şansı yok.
G diyorum, D, 5D, 8D. Hatta orada işte mesela soğuksa rüzgar veriyorlar. İşte ne bileyim hissediyorsun orada soğuk filmi izlerken falan.
Hı hı. Doğru.
Sana yaşatıyorlar, koltuğunu sallıyorlar gibi.
Biliyorum biliyorum, gördüm ya, gittim.
Benzerleri bunlar var zaten.
Yani böyle aklımı oynattım falan.
Yani bir de işin Facebook'u çıktı başımıza. Ne yapacağız?
Şimdi ben onu anlattım.
Metaverse'i çıktı.
Yani Facebook'un Metaverse'i hayata girdiğinde galiba vaktimiz de bitiyor. Burada bağlayayım sana.
Olur.
Şöyle anlatayım sana. Facebook'un hayatımıza girişiyle birlikte Metaverse'ü de sokmaya çalıştı ama bak Metaverse'de bir aksaklık var. Şu an toplumda ne kadar kabul gördüğü konusunda bir soru işareti var. Evet, üst düzey elitlerde kabul gördü. Şirket ülkelerde gördü ama halkta bir şey var. Mesafe var dikkat edersen. Soğuk bakılıyor ama ben bunu şöyle düşünüyorum. Alıştırma dönemi, daha sonra yoğun reklamlar, yoğun bilgi, kirli bilgiyle birlikte hani insanların beyni yıkanınca nasıl anlatalım? Hani evimize bir dönem girmeye sonra giren bu televizyonları düşün. Yani şeyleri pardon bilgisayarları düşün. Büyük ihtimal onun için biraz zaman tanıyorlar kendilerine ya da Metaverse'e benzer ama daha ileri aşamada yeni bir uygulama da gelebilir ki gelecektir. Bunlar hep yayılacaktır. Böyle devam edecek.
Fenomenlerle de o algıyı zaten verebiliyorlar.
Tabii fenomenlerle de bu algı zaten oluşturuluyor. Sonuçta insanlık bir güzel küresel cehennemin içine doğru çekiliyor.
Biraz genç nesil özellikle sıkıntılı bir şey.
Evet.
Hani biz yine birçok dönemi gördüğümüz için bir ayrım yapabiliyorsun ama genç nesil onun içinde doğdu.
Maalesef. Evet. Evet, evet.
Ayrım yapmaları da çok zor.
Maalesef.
Gerçek mi, sanal mı? Bambaşka bir yere gidiyor. Hocam ağzına sağlık.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum Murat.
Bu masada sallanıyor.
Sağ olasın.
Haluk Özdil YouTube kanalına mutlaka destek olun. Abone olun. Kaç? 500 bin oldu mu?
Yok. <laughs> 253 bindeyiz henüz.
500 bin yapalım artık. Bizi de biz tabii kapanmadan şöyle biz kapanmadan önce bir sene önce 200 bindik.
500 bin olalım bekliyoruz. Seninkini de 500 bin yapalım. Biliyorum, biliyorum.
Açıldığında 140 binle geri açtılar. 200 videoyu silerek açtılar.
Maalesef.
Şimdi de yine 200'e gideceğiz. 500'e taşıyalım.
İşte böyle.
Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.